Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yedinci sınıf konusu olan tam sayılarda çarpma ve bölme konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Şimdi diyoruz ki işareti aynı olan sayılar pozitif, işareti farklı olan sayılar negatif diye önce bir yapıyoruz. Hemen şöyle küçücük bir köşeye yazı vereyim. Artı çarpı artı. Böyle de yapabilirsiniz. İşareti aynı olduğu için artı da diyebilirsiniz. Artı ile artının çarpımı artı. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Neden? İşareti aynı olduğu için pozitif. Artı ile eksinin çarpımı arkadaşlar işareti farklı olduğu için nedir? Negatiftir. Burayı unutmayacağız ve bütün sorularda hani işareti aynı mı değil mi demeye gerek kalmadan hemen artı ile artının çarpımı artı. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi deyip geçeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle örneklerimize teker teker bakalım. Şimdi artı üç artı ikinin çarpımı iki kere üç altı. Önündeki işaret artı ile artının çarpımı artı. Bitti. Hemen şuna bakıyorum. iki kere beş on. Önündeki işaret ne? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Bitti. Bu kadar. Hemen şuraya bakıyorum. Eksi üç ile yedi. Hemen yedi ile üçü çarptım. yirmi bir. Önündeki işaret eksi ile artının çarpımı hop eksi diyorum. Geçiyorum. Ondan sonra tekrar şuraya bölme işlemlerine bakalım arkadaşlar. Bir de bir. kırk sekizi dörde bölüyorum. Ki şöyle de yapıp daha net bir şekilde görebilirsiniz. Şöyle yazalım. Eksi kırk sekiz bölü artı dört. kırk sekizi dörde böldüm on iki. Eksinin artıya bölümü nedir? Eksidir. Mesela bakın şuraya bölme işlemini de yapalım. Eksinin artıya bölümü eksi. Artının artıya bölümü artı. Eksinin şöyle eksinin eksiye bölümü nedir? Artıdır arkadaşlar. Bakın bunu da unutmuyoruz. Bunu bulduk. Hemen şuraya bakalım. Artı on altı. Bakın daha net görün diye alt alta yazıyorum. Artı dört. Zaten on altı dört dört. Artının artıya bölümü artı. Artı dört. Veya şöyle de yapabiliriz. Bakın. Artı ile artıyı sadeleştirdim. dört. Sadece dört olduğunda da biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Önünde sanki artı varmış gibi düşüneceğiz. Buna artı dört diyeceğiz. Okey mi?
Duyamıyorum. Anladığınızı düşünüyorum. Hemen şuna bakalım. Eksi yüz bölü eksi iki. Bakın. yüzü ikiye böldüm, sadeleştirdim. Ne oldu? elli. Ben bunları da hop hop gittiği zaman ne oldu? Burası artı oldu. Eksinin eksiye bölümü nedir? Artıdır. Bu şekilde yaparsanız daha akılda kalıcı olacağını düşünüyorum. Hemen şunlara bakalım. Burası da çok köşeye gidivermiş. Şurada yapalım. Eksi yirmiyi eksi beşe böldüm. beşin, yirminin beşe bölümü dört. Hop hop bunlar da gitti. Artı dört. Sadece dört yazdığımda önünde gizli artı varmış gibi düşünüyoruz. Tamam mı? Yani bunun cevabı nedir? Artı dörttür. Hemen şuna bakıyoruz. Eksi yirmi beş bölü artı beş. yirmi beşi beşe böldüm beş. Önündeki işarete bakıyorum. Eksinin artıya bölümü nedir? Eksidir. Hemen önüne işaretini koydum. Şunları unutmazsanız kolaylıkla yapacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şuraya bakalım. Eksi sekseni eksi kırka şey yapalım. Şimdi hani bu şekilde göremiyorsanız mutlaka bu şekilde yazın ve net bir şekilde görün arkadaşlar. Sıfırlar sadeleşti. sekizde dördü de yaptım. Hop iki. Eksinin eksile bölümü neydi arkadaşlar? Bakın artı. Ha, onu hatırlamadınız mı? Hop bunları da sadeleştirdim. Cevap ne? iki. Önünde ne var? Gizli bir artı var. O zaman buraya ne yapıyorum? Artı iki diyorum. Yani karıştırırsanız hani eksinin eksine bölümü neydi diyerekten hemen ne yapıyoruz? Pıt pıt sadeleştiriyoruz iki. Önünde gizli sadece iki olanın önünde ne vardı? Artı vardı. Yani artı iki. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi işlem önceliğine dikkat diyoruz ve işlem önceliğine bakıyoruz. Öncelikle şu soruda bizim gördüğümüz önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Bölme işlemini yapıyoruz. Çarpma işlemi varsa sonra çarpma işlemini yapıyoruz. Daha sonra toplama ve çıkarma işlemlerine bakıyoruz. Hemen öncelikle şurayı bir yapalım. Net bir şekilde görün diye artı kırk beşi eksi beşe böldüm. Ah, bak kırk beş diyorum, kırk sekiz yazıyorum. Sizler benim yaptığım hatayı yapmayın sakın. dokuz kere beş kırk beş. dokuzu koydum. Artının eksiye bölümü nedir arkadaşlar? Eksidir. Bakın.
Bak buraya yazmamışım. Artının eksiye bölümü de eksidir. Niye? Çünkü işaretler farklı. Ondan sonra bulduk mu bunu? Eksi dokuz. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Eksi on yazdım. Burada bir eksimiz var. Parantez için alıyorum. Çünkü eksi dokuz çıktı cevabımız. Parantezi kapattım. Burada bir artı işareti var ve eksi on var. Şimdi işlemimiz toplama çıkartmaya döndü mü? Döndü. Şimdi biz çıkartma işlemlerinde ne yapıyorduk arkadaşlar? İşte bunu toplama işlemi gibi yapıyorduk. Buranın işaretini artıya yapıyorduk. Cart curt. Biz çarpmada ne öğrendik? Eksi ile eksinin çarpımı neydi arkadaşlar? Artıydı. Hemen yazıyorum. Eksi on artı dokuz artı eksi on. Aha size en sade şeklini yazdım. Eksi on artı dokuz, artık param var, borcum var meselesinden açtık kendimizi. Öyle düşünüyorum. Bununla bunu topladığım zaman burası ne arkadaşlar? Eksi bir artı eksi on. E toplam ne kadar oluyor? Eksi on bir. Cevabımız çıktı mı arkadaşlar? Çıktı. Şimdi şu soruya bakalım. Biraz böyle alta doğru kaydı. Şöyle ayıralım. Öncelikle ne yapıyoruz? Parantez içindekileri yapıyoruz. Hemen yapalım. Bildiğin toplama. ondan sekizi çıkartıyorum. Niye burada? Çünkü borç var. Burası ne oldu? Artı iki kaldı. E eksi altı çarpı artı iki. Artı ile eksinin çarpımı eksi. iki kere altı on iki. Cevabımız ne geldi arkadaşlar? Eksi on iki geldi. Umarım anlamışsınızdır. Tahtamı temizleyeyim ve dersimize devam edelim. Haydi bakalım. Evet, şimdi tam sayıların kuvvetine birlikte bakalım. Öncelikle biz buraya ne diyoruz arkadaşlar? Taban. Buraya ne diyoruz? Üst diyoruz veya kuvvet diyoruz. Şimdi okunuşuna bakalım. Aslında bize diyor ki dört tane ikinin çarpımı bu diyor arkadaşlar. Yani artı iki tane, artı iki, dört tane yan yana yaz ve çarp diyor arkadaşlar. Bak topladım. Heh. Okunuşuna geldiğimiz zaman iki üssü dört diyebiliriz ya da ikinin dördüncü kuvveti olarak da söyleyebiliriz. Şimdi alttaki sorumuza bakalım. dört tane ikiyi çarpalım. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. O zaman bunun cevabı nedir? on altıdır. Ama nasıl bir on altıdır? Artı on altıdır arkadaşlar. Hemen altına geçiyorum. Aslında bize şu, şunu söylüyor arkadaşlar. Artı üç, tabanın artı üç olsun diyor. Paranteze al diyor. Kaç tane üçü çarptım ben diyor. üç tane. E, şeyini yazdık. Okunuşu nedir arkadaşlar? üçün küpü ya da üçün üçüncü kuvveti ya da üçün üç üzeri üç diye de okunuşu var arkadaşlar. Tekrardan yazmayayım. Hemen e, çarpalım. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi ama artı yirmi yedi. Hemen şuna bakalım. bir, iki, üç, dört. dört tane eksi ikiyi çarp demiş. Yani eksi iki üzeri dört diyorum. Hemen çarpalım. dört kere iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Ama nasıl bir on altı arkadaşlar? Artı on altı. Ne yapıyoruz? Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı diyoruz ve sonuç artı çıkıyor. Ondan sonra hemen şuraya bakalım. Tek ve çift sayılara dikkat ediyoruz. Üzeri çift sayıysa pozitif, tek sayıysa artıysa yine pozitif. Eğer ki üstü eksi ve çift sayıysa artı, eksi ve tek sayıysa arkadaşlar ne diyoruz? Eksi diyoruz ki sorularla daha da anlamış olacaksınız. Şimdi diyor ki bize iki tane eksi beş. Bak bu tamamen eksi beşi kapsıyor değil mi? iki tane eksi beşi yan yana koy ve çarp diyor. Eksi ile eksinin çarpımı artı. beş kere beş yirmi beş. İşareti aynı, işareti aynı olan sayıların çarpımı pozitifti. Her iki türlü de söylüyorum arkadaşlar. Hanginiz kolayına geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Hemen şuna bakıyorum. Baktım eksi üçü diyor ki iki tane eksi üçü çarpalım. Çarpalım. üç kere üç dokuz. dokuzu yazdım. İşareti eksi ile eksinin çarpımı artı. O zaman bunun işareti ne oluyor arkadaşlar? Artı oluyor. Şuraya bakıyorum. üç tane eksi üçü çarp diyor. üç tane eksi üçü çarpalım.
Çarpıyorum. üç kere önce sayıları çarpıyorum. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Şimdi önündeki işareti bulacağım. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı arkadaşlar nedir? Eksidir. O zaman ne diyoruz? Eksi yirmi yedi diyoruz. Dikkat! Bu çok önemli. Şu iki soruya bakalım. Eksi üç tamamen kaplıyor değil mi? Parantezin üzerinde iki. Diyor ki iki tane eksi üçü çarp dedi. Eksi ile eksinin çarpımı artı dokuz geldi. Peki eksi üç üzeri iki dediği zaman sadece bunun e, şu eksi üçü kapsamıyor. üçün ikinci kuvvetini kapsıyor arkadaşlar. üç kere üç dokuz. Önündeki işaret ne? Eksi. Anlaşıldı mı? Anladınız mı? Duyamıyorum. Hemen şöyle bakalım. Eksi bir üzeri çift sayıysa mesela sekiz. O zaman bunun cevabı ne gelir arkadaşlar? Bak çok da büyük yazmaya sığmaz belki. dört yazalım. Eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi bir. dört tane yazdım. Paranteze aldım. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı. O zaman eksi bir üzeri çift sayı her zaman ne oluyor arkadaşlar? Pozitif çıkıyor arkadaşlar. Eksi bir üzeri tek sayıysa buradaki mesela üç. O zaman ne çıkıyor arkadaşlar? Tek, yani önündeki negatif bir sayı çıkıyor. Yani yine eksi bir oluyor. Anlatabildim mi? Ee, burada eksi beşin üçüncü kuvveti. Ne yapıyoruz? Burada paranteze almamış. Sadece beşin üçüncü kuvveti. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş. Önündeki işaret ne yaptı? Aynen geldi. Eksi altı üzeri iki. Ne yapıyorum? Eksi altı demiyor bize. Böyle demiyor. Ne diyor? Paranteze almamış. altının ikinci kuvveti diyor. Bu işareti sonradan koyacağız. altı kere altı otuz altı. Buradaki işaret geldi buraya. Eksi olarak geldi. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Hemen şu soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıda bir işlem zinciri verilmiştir. A çarpı eksi iki B, B bölü eksi iki C, C çarpı eksi üç eksi on iki. Olduğuna göre diyor, buna göre diyor A çarpı C bölü B işleminin sonucu kaçtır diyor. Bakalım.
Şimdi ben burada iki tane bilinmeyen var, yapamam. Burada da iki tane bilinmeyen var, yapamam. Buraya bakıyorum. C'yi bulabilirim. Ee, ne ile neyi çarparsam arkadaşlar eksi on iki eder. Artı dört ile çarparsam eksi on iki eder. O zaman bizim C'miz artı dört. Hemen buraya artı dördü yapıştırdım. Ben neyi neye bölersem artı dört cevabını bulurum arkadaşlar. Eksi sekizi eksi ikiye böldüğümde artı dört bulurum. Hemen şuraya yapalım. Eksi iki bölü, ay eksi sekiz bölü eksi ikiyi böldüm. sekizi ikiye böldüm dört. E bunları zaten sadeleştirdiğim zaman artı geliyordu. Artı dört. Tamam mı? Bulduk cevabımızı. B'miz ne geldi? B'miz ne geldi? Eksi sekiz geldi. Şuraya eksi sekizi yazalım. Ben neyle neyi çarparsam cevabı eksi sekiz bulurum arkadaşlar. Artı dört ile eksi ikiyi çarptığım zaman artı ile eksinin çarpımı eksi gelecek. iki kere dört sekiz. A'mızda ne geldi? Tekrar artı dört geldi. Şimdi yazalım. A artı dört. C'miz eksi sekiz. Pardon. C'miz de artı dört. B'miz ne geldi? Eksi sekiz geldi. dört kere dört on altı. Artı ile artının çarpımı artı on altı. Bölü eksi sekiz. on altıyı sekize böldüm iki. Artının eksiye bölümü neydi arkadaşlar? Eksi iki idi. Umarım anlamışsınızdır. Tahtamı sileyim ve hemen devam edelim. Evet, hemen çarpma işleminin özelliklerine bakalım. bir. Değişme özelliği. Diyoruz ki eksi üç ile artı ikinin yerlerini değiştirdiğimiz zaman artı ikiyi eksi üç yaptığımız zaman sonuç değişmez diyoruz. Eksi ile artının çarpımı nedir? Eksi iki kere üç altı. Burayı da yapalım. iki kere üç altı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Gördüğünüz gibi ikisinin sonucu da ne çıktı? Eksi altı çıktı. iki. Birleşme özelliği. Diyorum ki artı üç çarpı eksi iki parantezi çarpı eksi dört. Ben bunu artı üçü dışarıda bırakıp eksi iki ile eksi dördü paranteze aldığım zaman sonucun yine değişmediğini göreceğim. Hemen bakalım. iki kere üç altı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile eksinin çarpımı artı yirmi dört. Burası artı yirmi dört çıktı. Hemen buraya bakalım. Eksi ile eksinin çarpımı nedir arkadaşlar? Artı. iki kere dört sekiz. Artı üç ile artı sekizin çarpımı nedir? üç kere sekiz yirmi dört. Artı ile artının çarpımı artı. Yine ikisinde sonucu eşit ve Ee, işaretleri aynı çıktı mı? Çıktı. üç. Etkisiz eleman. Ben artı yediyi ne ile çarparsam tekrar artı yedi çıkar arkadaşlar? bir ile çarparsam artı yedi çıkar. Ben eksi sekizi ne ile çarparsam? Yine bir ile çarparsam eksi sekiz çıkar. Yani bizim buradaki art, et, etkisiz elemanımız nedir? Arkadaşlar birdir. Hemen yutan elemana bakıyoruz. Ne yapıyor? Yutuyor. Ortada kalmıyor. Artı beşi ben neyle çarparsam sıfır yapar? Tabii ki sıfırla çarparsam. Yuttu. Eksi onu neyle çarparsam sıfır yapar? Sıfırla çarptığımda ne yaptı? Yuttu. O zaman bizim etkisiz elemanımız bir, yutan elemanımız nedir? Sıfırdır. Kocaman bir sıfır. Hemen dağılma özelliğine bakalım. Diyorum ki ben bu parantezi dağıtayım diyorum. Şöyle ilk önce birinciyle sonra ikinciyle hemen şuraya yazalım. Eksi iki ile artı beşi çarptığım zaman eksi ile artının çarpımı eksi. iki kere beş on. Aradaki işaret ne? Artı. Eksi iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi ile eksinin çarpımı artı. iki ile ikinin çarpımı dört. Bitti. Hemen toplama işlemini yapıyoruz. Bunun cevabı ne çıkacak arkadaşlar? Eksi altı. on lira borcum var. dört lira param var. Verdim dört lirasını. altı lira borcum kaldı diyoruz. Çarpılan sayıların yerlerinin değişmesi sonucu ne yapmıyor arkadaşlar? Sakın ola unutmuyoruz. Kırmızı kalemle yazıyorum. Değiştirmiyor. Sonucu değiştirmez. Bunu unutmayalım. Gördük zaten değiştirmediğini. Bölme işleminde peki değişme özelliği var mı? Bölme işleminde değişme özelliği yoktur arkadaşlar. Hemen şu iki örnekte bakalım. Daha net bir şekilde görebilmeniz için şöyle yazalım. Artı on bölü eksi iki. onu ikiye böldüm. beş. Artıyı eksiye böldüm. Eksi. Burası eksi beş çıktı. Ne yaptım? Yerlerini değiştirdim arkadaşlar. Eksi ikiyi ne yaptım? Artı ona böldüm. ikiyi ona böldüm. Burası bir kaldı. Burası beş kaldı. Aha, bir bölü beş. Eksinin artıya bölümü zaten eksi. Biri eksi beş çıktı. Diğeri eksi bir bölü beş çıktı. O zaman unutmuyoruz. Çok önemli. Bölme işleminde değişme özelliği yoktur arkadaşlar. Şimdi tahtamı sileyim. Bir tane de soru yazayım. Ondan sonra da dersimizi bitirelim.
Evet, şimdi şöyle sorumuza bakalım. Güzel bir soru. Aşağıda verilen şekilde kare ve daireler içinde yazılı olan sayılar arasında çarpma işlemi yardımıyla bir ilişki oluşturulmuştur. Buna göre diyor soru işareti ve boş kalan yerlere hangi sayılar gelmelidir diyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle bir baktım. Ah, afalladım. Ama hiç afallamaya gerek yok. Zaten gözle görünür bir tüyo vermiş bize. Şurası eksi kırk sekiz demiş. E biz burada sekiz yazıyorsa önünde ne vardır diyoruz? Artı vardır diyoruz. altı kere sekiz kırk sekiz. Eksi ile artının çarpımı eksi. Şimdi on sekiz. Ne ile neyin çarpımı on sekiz yapması lazım? on sekiz ise bunun önünde artı var diyoruz. Artı on sekiz yapması lazım. Ben buraya eksi üç yazarsam eksi ile eksinin çarpımı artı. altı ile üçün çarpımı on sekiz. Aha, burayı bulduk. Şimdi şu. Ben eksi üç ile sekizi artı sekizi çarptığımda sonucun eksi çıkması lazım. Neden? Biri artı biri eksi. Yani farklı işaretli veya eksi ile artının çarpımı eksi diyerek de söyleyebiliriz. Şurası eksi. üç kere sekiz yirmi dört. Bu da ne çıktı? Eksi yirmi dört çıktı. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bunları tekrar tekrar ederekten ve daha fazla sorular çözerekten pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.